Mini, mani, çok uzak bir yerden geldi. Mini, mani, yeni şeyler görmeye her am, her gün kaçar hayat bize Gelin yaşayın içimizde neşe Ama bugün Suzu'yla ben birlikte eğlenmek istiyoruz. Bugün arkadaş günü ilan ettik. Beni evde bekle, olur mu? Pişt. Benimle birlikte küçük bir geziye ne dersin? <laughs> Öyle değil mi Neşe? Evet Suzu. Bugün birlikte güzel bir gün geçireceğiz. Aa! Ah. Neşe bak. Elmalar kocaman olmuş. Hadi birkaç tane toplayalım. Piknik yaparken yeriz. Hmm, çok leziz görünüyorlar. <laughs> Aa! Ah sessiz ol Yumak. Yoksa bizi görecekler. Bir köpek sesi duydum sanki. Ben de duydum ama burada bizden başka kimse yok. Hadi gidelim Zuzu. Piknik için kendimize güzel bir yer bulalım. Bakayım. Hmm. Ellerinize sağlık Neşe. Çok güzel olmuş. Yemeğimizi yedikten sonra top oynayalım mı? <laughs> Çok güzel olur Neşe. <gülüyor> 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 Yumak. Yumak dur. Oh. Mutlu ablacığım. Ne işiniz var sizin burada? Ablacığım seni çok özledim. Dayanamayıp peşinden geldim. Daha bu sabah beraberdik Mutlu. Ondan önceki günde hatta ondan önceki günde. Her gün beraberiz Mutlu. Beni hangi ara özledin çok merak ettim. İşte işte kendin söyledin ablacığım. Yumak da ben de doğduğumuz günden beri hep seninle oynuyoruz. Biz hiç sensiz kalmadık ki. O yüzden sen böyle bizsiz pikniğe gidince ne yapacağımızı bilemedik. Bu kadar yeter. İkinize de bugün Zuzu ile birlikte güzel bir gün geçirmek istediğimi söylemiştim. Bugün de böyle olsun Neşe. Hep birlikte piknik yapalım. Hayır Zuzu. Kendi arkadaşlarımla vakit geçirmeye ihtiyacım var. İkisi de eve geri dönmeli. Hı, gel yumak, gidelim. Neşe, biraz sert olmadı mı? Yani haklısın tabii. Ama buraya kadar gelmişler, çok da üzüldüler. Evet Suzu, biraz sert davrandım. <Gülüyor> <Gülüyor> Mutlu! Yumak! Ne oldu Neşe? <laughs> Mutlu ile Yumak'ın peşinde bir bulut çapalatı vardı. <laughs> Benim hemen dönüşmem gerekiyor. Takma da boynuna, denkler dolsun dünyana. Pembe gezegenin gücüyle tüm parıltılar... neşe. Piknik sepetimizi toplayıp peşinizden geliyorum. Bu defa ablam gerçekten çok kızdı. Aslında haklıydı. Onu hiç rahat bırakmıyoruz. Ama ne yapayım? Onunla oyun oynamayı çok seviyorum. <gülüyor> <Ha>? <gülüyor> Dur yumak. Evet, evet. Merhaba şapalakçık. Bence buradan gitsen iyi edersin. Benim bir ablam var. Madalyonundan kocaman ışın çıkıyor. Ehelelele <laughs> bebe. Aferin sana şapalat. İşte böyle kaçmalısın. Kaç kaç. Biraz daha kaç. Bu kadar yetmez. Biraz daha uzağa gitmelisin. Hatta bence sen en iyisi dünyayı terk et. Çünkü ablam seni burada mutlaka bulur. <laughs> Aa, yağmur yağacak galiba. Mutlu! Yumak! Neredesiniz? Mutlu! Kardeşim, yetiştim. <laughs> Ama bu yağmur değil. Kar galiba. Seni gidi şapalak seni. Mevsimleri karıştırdın galiba. Biz ilkbahar mevsimindeyiz. İlkbahar. Aa, ama bu kar değil. Pamuk gibi. Yok yok. Bu pamuksa değil. Mutlu. Al bakalım. <laughs> oh. Sana demiştim haylaz şapalat. Benim ablamın madalyonu var. Bunlar küçük bulut şapalatları. Çoğalıyorlar. Bulut şapalatları hakkında daha fazla bilgiye ihtiyacım var. Bu değil. Bu şapalat da değil. Bu şapalatı, tahta şapalatı. Bulut şapalatı. İşte bu. Cimda. Zuzu abla. <laughs> Çabuk ol abla. Zuzu ablanın yardıma ihtiyacı var. Bulut şapalatı nemden beslenir, yağarak çoğalır. Pembe gezegen teknolojisiyle kontrol altına alınabilirler. İşte bu hiç iyi değil. Oy oy oy. Merhaba, Merhaba Neşe. Merhaba arkadaşlar. Fazla zamanım yok. Bulut şapalatlarıyla başımız dertte. Onları nasıl durduracağımı bilmiyorum. Sakin ol Neşe. Tek yapman gereken mavi ışın butonunu kullanman. Işın bulutu mu? Madalyondaki ışın tuşuna basınca ekrana bak. Oradan ışının türlerini seçebilirsin. Çok kolaymış. Kolay ama sarsıcı. Bulut seviyesini yükseltmemelisin. Teşekkür ederim arkadaşlar. Benim şimdi gitmem gerekiyor. Görüşürüz. Görüşürüz. İmdat! Abla! Çabuk ol. Hı, hı. Mavi ışın bulutu. İşte bu. Bu çok sarıcaymış. Oh. Oh. İşe yarı. Şapalatları yeniyorsun. Suzu'ya yardım etmeliyim. İmdat. Bu bu şapalat büyükmüş. Oh kurtuldum. Teşekkür ederim Neşe. Sosu. Abla hepsini ama hepsini yakaladı Ben de küçük baloncuklar gibi Fıt fıt patlattım şapalatları <laughs> Kahraman oğlum benim Mutlu canım kardeşim Biz hızıyla piknik yaparken Sen bir anda öylece üstümüze düşünce Ben ne yapacağımı bilemedim Sana biraz fazla tepki verdim Özür dilerim Önemli değil abla Arkadaşlarınla yalnız kalmak senin de hakkın ben seni hiç yalnız bırakmıyorum. Asıl ben özür dilerim. Birbirinizi anlayıp özür dilemeniz çok hoş. Canım çocuklarım benim. Sonunda neşeyle birlikte yalnız bir gün geçirebileceğiz. <laughs> seni gidiyorum Ak seni. Sen bizi evde bekleyeceksin. <gülüyor> <gülüyor>